Heh. Hey, bırakın beni. Dur bir dakika. Hey, bırakın beni, ne yapıyorsunuz bana? İşimizi yapıyoruz. Ne diyorsun sen? Bırakın beni. Seni niye bırakalım? Hı. Sus, konuşma. Gesir gözünü. Hayır, olmaz. Ah! Ne yaptın sen? Ben ne yapmam gerektiyse onu yaptım. Şimdi bekle. Hayır, ne oluyor bana? Ne oluyor? Elimde bir garip, kendimde bir gariplik hissediyorum şu an. Çok garip şeyler oluyor. Ne oluyor bana? Şu an elime ne oldu? Bana ne oluyor? Hayır, daha da çoğalmaya başladı bunlar. Şimdi sizin işinizi bitirdim. Hey, görev başarısı. Oh hayır, maalesef. Oh hayır, deney başarısız oldu. Ya. Oh hayır, hayır, deney bir hata oluştu olmalı. Hayır, bir hata olmalı. Ben ne oluyor? Hayır, deney başarısız oldu. Olamaz. <clears throat> Hayır, ben böyle olmasını planlamıyordum. Bir dakika. <coughs> Hayır, deney başarısız oldu. Ben böyle olmasını planlamıyordum. Dur, ben neler olduğunu öğreneceğim. Dur, ben neler olduğunu öğreneceğim. Ben onu halledeceğim. Çok cesursun he. Tabii benden cesur yoktur. Tamam, ben kaçıyorum. Buyur. Hı, ben de geliyorum. Ateş!
Siz beni dönüştürdünüz. Bana yap bedelini ödeyeceksiniz. Lan ne oluyor? Lan saldırıyor lan, sık sık. Lan ölmüyor bu. Ben ölümsüzümdür, unutma. Aa! Silahı sıkıyorum. Sık ona çabuk. Hı. Bana işlemez lan o. Beni böyle öldürebileceğinizi sandınız lan. Beni böyle öldürebileceğinizi mi sandınız lan? Mekanınıza giriyorum şimdi. Lan beni dönüştürdünüz. Ben de siz benim bana yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Bir sonraki bölümde ulan bana yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Size fena acı çektireceğim. Bana nasıl böyle zarar? Bana bunun bedelini ödeyeceksiniz. Bana bu zararı veremezsiniz. Abone olmayanlar, işte abone olmazsan evine gelip seni bul. Abone olmazsan evine gelip sana onlara yaptığımın aynısını yapalım. Abone ol yoksa senin evine gelirim.
Nasıl evine gelirim diyorsan senin koordinatını bulurum. Ve abone olmayanlara yaparım. Abone olmayanlara aynısından yaparım. Bu yüzden abone ol. Ben geçiyorum.